Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte renkli tahtalardan kule yapacağız. İsterseniz hiç beklemeden hemen başlayalım. Arkadaşlar renkli tahtalarımız şöyle. Birçok renklisi var ama bunlardan değil böyle. Şöyle bakın, silindir var. Bundan var. Hepsi renkli arkadaşlar. Bunun sarısı var, mavisi var, yeşili var. İlk olarak arkadaşlar şunlarla başlayıp kalemizin çevresini yapacağız. Şu şekilde şöyle tam isabetli olsun, çizgilerden de yararlanarak şunları alalım arkadaşlar. Bunlar bana göre arkadaşlar şu dikliklerim şunlar yani bana göre çok önemli. Taban için, şeylerin tabanı için yani çok ama çok önemli arkadaşlar. Evet, şöyle gidelim arkadaşlar. Şöyle güzel gidiyoruz. Hop, şunları alalım. Şöyle. Abi, arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. İşte şöyle yapalım. Böyle biraz daha geniş oluyor. Ama o kadar çok malzememiz yok. Arkadaşlar bunlar sanırım 100 parça değil. Yani burada 100 parça yoktur. Sanırım en fazla 50 parçadır. Yani o kadar çıkmaz yani buradan. Tabii şimdi göz kararı söylüyorum. Tahmini. Şu arkadaşlar, bunu hemen şuraya takalım. Arkadaşlar yavaştan tabanına bitirmiş, tabanını yani bitirmiş oluyoruz tabanını. Şimdi çok az kaldı. Şunu da aldık mı? Heh. Bakalım şu şekilde. Heh. Şöyle bakın arkadaşlar. Şunu biraz bitirelim. Allah Allah, neden eşit olmadı? 1, 2, 3, 4, 5. 4 tane var çünkü. 2. İşte eşit gibi. Şunlarla da şöyle ve şöyle yapmak istiyorum. Galiba oldu, evet. Arkadaşlar şimdi kapımıza geçtik. Kapı yapacağız. Kapımızı yaparken ama çok ama çok dikkatli olmamız gerek. Arkadaşlar biraz böyle yaklaştırıyorum bunları. Buraları sonrasında şey koyacağız. Şu küçük küplerden şöyle iki tane şu şekilde koyacağız. Şöyle biraz daha göstersin. Heh, böyle tam alsın. Daha demin tam almıyordu. Şimdi arkadaşlar kapı biraz yani kule o saray olduğu için biraz büyük olsun. Şöyle koysak iyi, güzel, tamam. Sonra şunu da şöyle koyalım. Hoppa.
Arkadaşlar kapımızın üstüne bir şey yapmayı düşünüyordum. Ama kapı küçük geldi. Kapı yani sıra sıra girsinler ama zaten arkadaşlar kimse girmeyeceği için. Neden uğraşıyorum ki ben, yap gitsin değil mi? Hoppa şöyle. Heh. Şimdi belki ucu ucuna birbirine değebilir. Arkadaşlar dengelemek çok sinir bozucu bunları. Bunları dengelemek öyle böyle sinir bozucu değil. Şöyle. Bakın arkadaşlar dediğim gibi oldu. Şöyle biraz daha aldım mı? Tam ucu ucuna aldı arkadaşlar. İçine. Ya arkadaşlar dengelemek çok zor. Delireceğim ya, çıldıracağım. Neyse şunları şöyle 4 tane seçelim. Şu şekilde şöyle. Şöyle. Evet 4 tane olmadı. 4 tane yetersiz kaldı. Ama burada 4 tane yetecek. Demek ki bir yerinde yanlış yaptık. Neresini yaptık? 1, 2, 3, 4, 5. Aynı 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bunu daha fazla yakınlaştırdık acaba. Evet bunu biraz daha fazla yakınlaştırmışız. Şunu şöyle yakınlaştıralım. 6 tane alacak kadar. 6 tane almayacak. O yüzden almayacağı için yine onlardan koyalım. Yine bozulmasın şeyimiz. Yani çünkü neden? Buraya bir tane koymuşum bile. Şöyle. Şöyle. Ve kapı biraz geride kalmış. Şöyle. Heh, böyle tam oldu şimdilik. Arkadaşlar bunları böyle bir şey yapmaya çalışırken bunlarda böyle şeyler, sorunlar çok ortaya çıkabiliyor. Hani düzgün koymazsanız yandınız. Böyle 2 saat uğraşırsınız. Benim gibi. Benim yerimde olmak hiç istemezdiniz. Şöyle yakınlaştıralım. Hobidik, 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 hobidik ve hobidik. Arkadaşlar bundan biraz şöyle değil mi? Doğru. Tamam. Şu şekilde.
Şunu da şu şekilde koyduk mu? Tamam. Arkadaşlar kapımızı da yapmış bulunmaktayız. Şimdi böyle şeylerine geçelim, üstlerine. Şuradan ilk olarak bir tane o şey. Allah of. İyi ki ortasına düştü arkadaşlar. Yani düşseydi tüm emek boşa gidebilirdi. Bir tane daha buldum. Şu an şu ikisi işimizi görür. Bir şuraya bir de. Şöyle alayım birazcık. Oldu. Hop hop hop. Çık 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 çık. 3 buraya, 3 de yan tarafa koyacağız. Hemen bir tane koyduk oraya. 2 tane daha şu küpten alalım. Şu ortasını arkadaşlar şu şekilde, şunun üstüne de yapacağız aynı şekilde. Şunu da şöyle iki tane koyup şu dik çatıdan bir tane üstüne koysak bence çok güzel olur. Evet oldu. Şu geri kalan kısmı da şeyle, şu küçük küplerle tamamlarız. Şöyle bence oluyor yavaştan. Evet arkadaşlar. Arkamızı da tamamladık. Şimdi ön kapıya geçelim. Aynı işlemi orada da yapacağız. Renkleri fark etmiyor ama siz aynı renkte ya da sevdiğiniz bir renk, iki tane renkte yapabilirsiniz. Şu bak silindir gitmiş. Şimdi sırada silindirler var. Şu köşelere ikişer tane silindir koyup sarı renkte, iki tane de sarı renkte küpümüz kalmamış. Bu kötü oldu. O yüzden sarı silindir koyalım. Şöyle yeşil silindir. Hop. Hop. Arkadaşlar bunlar da burada lamba gibi bir şey olsun. Hemen şuradan iki tane şey alalım. Bununla kapımızın önünü kapatalım. Şu şekilde. Arkadaşlar gayet de güzel gidiyoruz. Şu küplerden hemen tüm küpleri toplayalım artık. Küplerimiz az kaldı. Küplerimiz yani işimize yarayacak bu bölümde. Ama az kaldı.
Heh, tamamdır. Güzel. Şu yan tarafları tam tutturmayı becermişim. Bu da 3 tane, bu da 3 tane. Hoppa. Şöyle koyduk mu? Hop bidik. Hop bidik arkadaşlar. Şu meşalelerden aynı yerlere yine yapmaya çalışacağız. Ama maalesef küpümüz kalmadığı için bu sefer şu oval şeylerden koyacağız. Sarı ve kırmızı yeterli. Şunlar arkadaşlar oval çatıları şöyle göstereyim. Şu şekilde. Arkadaşlar gayet çok güzel oluyor. Şu işin de yan taraflarını kapatmaya geldi sıra. Onları nereye kapatacağız derseniz şu uzun uzun şeylerle. Bunlar da benim için çok önemli. Aa, şu küçükten koyalım o zaman. Kapatıyor mu? Kapatıyor. Şunu sen şuraya. Bir küçük küpümüzde küçük şuraya. Ya hop. Şimdi arkadaşlar şu yan taraf iki yere şuraya iki tane bundan koyacağız. Şöyle renk, tam da renklerinden kalmış. Bir mavi, bir de kırmızı. Hop. Arkadaşlar bu kale değil de yani içinde hayvanın yaşayabileceği bir şeye döndü. Ben de kaleye benzetmeye çalışıyorum. Süsleyerek etrafını. Şunlar da ana ters koyduk. Şöyle kafa gitti arkadaşlar. İyice şöyle ve şu şekilde gözükecek şekilde üstlerine bunların ters renklerinden birer tane daha koyup şuradan iki tane yeşil, kırmızı olsun. Kırmızı daha açık gösterir ama bir tane kırmızı çatımız kaldığı için hemen şöyle bir tane yeşil, bir tane de kırmızı şey. İkisi de yeşil işte arkadaşlar. Kafam kalmadı ya vallahi.
Şimdi arkadaşlar artık videomuzun sonuna gelmemize çok az kaldı. Bitireceğim sandınız değil mi? Hayır, daha var çünkü yani burada bakın biraz daha şöyle göstereyim. Allah düştü. Şöyle biraz daha tahtamız var. Şöyle gezdireyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yani onları da bitirelim artık. Az kaldı çünkü. Ama kulemiz çok güzel. Beğenenler like atıp abone olmayı unutmasın. Ha bu arada arkadaşlar hiç kimse abone atmıyor. İzliyorsunuz izliyorsunuz kimse abone atmıyor. Ama olmaz ki böyle. Bak sizin için bu kadar düşünüyorum ben evde çabalıyorum. Onu yani ne desem bir şeyler bulmaya çalışıyorum. Her gün bir video atmaya çalışıyorum ama kimse abone olmuyor arkadaşlar. Lütfen biraz abone olun. Şöyle. Şöyle hoppa. Bence çok güzel gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar şu kulemizin yanlarını, şu ön taraflarını bariyer gibi şeyler koymamız gerekir mi? Bence gerekmez. Göz şeyini bozar. Görüntüsünü bozabilir. O yüzden bunları da arka tarafına iki yerine şöyle ikişer tane koyup, dur aynı renkten denk gelmesin. Gel buraya. Çıktım seni. Şöyle bir tane daha şuraya koyalım. Şimdi üstüne de iki tane sarı küpten koyup bence arkadaşlar baya güzel gözüktü. Kameradan bakınca vallahi çok güzel gözüküyor. Şimdi şu önlerinden şuradan ve şuradan şey yapmak istiyorum. İki tane böyle uzunlarımızdan var mı? Maalesef yok. O yüzden uzun koymayacağız. Silindirimiz var. 4 tane. Güzel oldu 4 tane olması. Bir buraya, bir tane de buraya. Evet, ikisi de aynı renk geldi ama artık başka önüne koyabilecek bir şeyimiz yok. Malzememiz de az kaldı. Şimdi bu uzun şeyimizi önümüze şu... Acaba arkadaşlar şunları boz. Bunlar tamam. Şunu koysak daha güzel olur. Hem malzememiz arttı şu an. Sevindim.
Heh. Allah ya. Arkadaşlar bayağıdır videodayız bu arada. 14-16 dakikadır. Neyse. Olsun, siz eğlenin yeter ki. Şu iki şeyi de şuraya, şuraları, ah be. Bozuldu ya. Üf, arkadaşlar bozdum. Evet, bozdum. Of of. İşte şuna çok gıcık oluyorum. Böyle kıpırdamadan bunlarla uğraşıyorum. Öf ya, kemiklerim şey oluyor. Yamuk yumuk oldu ya. Ya anasını ya. Heh. Oldu. Hop, şunu da içeriye bir tane, bu da kral olacak arkadaşlar. İçeriye kral koyacağız. Evet. Kralımızı şöyle güzel bir tane yol yapalım. Bir de şundan koyduk mu? En sonuna da şöyle koltuk gibi bir şey koyalım. Kralımızı da içeri yerleştirdik mi? Şöyle videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Arkadaşlar beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kule, renkli taşlardan kule yapmayı serisini gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşürüz.